on üçüncü lemaya ikinci işaretten devam ediyoruz. Yine bir sualle başlıyor. Şerr-i mahz, tamamen şer olan şeytanların icadı, onların yaratılışı, varlığı ve ehli imana taslitleri ve onların yüzünden çok insanların küfre girmesi, onların ehli imana musallat olmaları ve onlar yüzünden çok insanın küfre girmeleri ve cehenneme gitmeleri gayet müthiş ve çirkin görünüyor. Görünüşte bu öyle değil mi yani? Bu kadar şerri bir mesele, insi cinni şeytanların varlığının bu kadar zarar olması Allah'ın rahmetine, onun cemaline ters değil mi diye bir soru. Sorunun cevabı devam ediyor. Acaba cemil-i alel ıtlak ve rahim-i mutlak, tam kusursuz ve rahmanı bil hak, onun rahmet ve cemali bu hadsiz çirkinliğin ve dehşetli musibetin husulüne nasıl müsaade ediyor ve cevaz veriyor? Şu meseleyi çoklar sormuşlar ve çokların hatırına geliyor. Bu soruyu defalarca duymuşuzdur biz de. Muazzam bir cevap veriyor Üstad Hazretleri. Şeytanın vücudunda cüz'i şerlerle beraber birçok makasıdı hayriye külliye ve kemalat-ı insaniye vardır. Çok büyük hayırlı maksatlar vardır ve insanın kemale ulaşmasını, onun mükemmelleşmesini, onun kendini tamamlamasını sağlayan, geliştirmesini sağlayan şeyler vardır. Nasıl oluyor bu? Bir çekirdekten koca bir ağaca kadar ne kadar mertebeler var? Mahiyet-i insaniyedeki istidatta dahi ondan daha ziyade meratip var. İnsanın mahiyetinde, onun ruhunda, temel özelliklerinde, insanın niteliklerinde çok fazla, hatta zerreden şemse kadar denecek kadar çok dereceler var. Ve bu derecelerin gelişmesi lazım. İnsan melekler gibi sabit değil. Esfel-i safiline de düşebiliyor, alay-i illiyine de düşebiliyor ve esfel-i safilin ile alay, alay-i illiyin arasında çok büyük bir mesafe var ve insan bu mesafe arasında bir yerlerde makam buluyor ve bu makam değişiyor devamlı. Ya yükseliyor ya alçalıyor. Bunun içinde bir mücadele veriyor. İşte kıymetli olan bu mücadelenin kendisi. Nasıl ki üniversite sınavına hazırlanan bir öğrenci sınavı eğer kazanırsa çok güzel bir geleceğe sahip olacağını bildiği halde dese ki ya ben sınava hazırlanıyorum ama bu sınava hazırlanma süreci çok sıkıcı, çok yorucu, bu bana zulüm dese ne kadar saçma olur değil mi? Çünkü eğer sınav olmazsa başarılıyla başarısız nasıl ayırt edilecek? üç milyon insan var. Bu üç milyon insan nasıl sıralanacak? Birinci ile üç milyonuncu nasıl sıralanacak? Nasıl ayırt edilecek? Elmasla kömür nasıl ayırt edilecek? İnsan nasıl gelişecek? Nasıl öğrenecek? Nasıl kendine bir şeyler katacak değil mi? Sınav olmazsa, mücadele olmazsa nasıl olacak bu? Devam ediyor. Bu insandaki istidatların inkişafatı için gelişmesi için elbette bir hareket lazım. Bir muamele iktiza ediyor. Bir şeyler yapmak lazım. Oturduğu yerden insan kaslı olamaz değil mi? Yine spor salonuna gitmeli, düzenli olarak spor yapmalı, beslenmesine dikkat etmeli. Spor salonunda çektiği sıkıntılardan dolayı ben zulüm görüyorum dese ne kadar saçma olur. Çünkü o gelişim için, o sağlık için, o vücudunu geliştirmek için insanın düzenli olarak o sıkıntıyı çekmesi lazım. O hareketi göstermesi lazım. O düzenli halde spora devam etmesi lazım. Bu da mücadele demek işte. İnsanı geliştiren, onun yeteneklerini, istidatlarını inkişaf ettiren, geliştiren şey bu mücadeledir. Bu muameledeki terakki zembereğinin hareketi mücahede ile olur. O mücahede ise şeytanların ve muzır şeylerin vücuduyla olur. Yoksa melekler gibi insanların da makamı sabit kalırdı. Ebu Bekir ile Ebu Cehil bir olurdu. O halde insan nev'inde binler enva hükmünde sınıflar bulunmayacak, bir şerr-i cüz'i gelmemek için bin hayrı terk etmek hikmet ve adalete münafidir. Mücadele vesilesiyle insanın şemsten zerreye, alay illiyinden esfel-i safiline kadar olan büyük, koca istidat çizelgesi içerisinde o mücadeleyle kendini inkişaf ettirmesi, yeteneklerini inkişaf ettirmesi, istidatlarını inkişaf ettirmesi ancak bu mücadeleyle olur ve bu çok büyük bir hayırdır. İnsan ancak böyle gelişir ve cüz'i bir şer için bu kadar büyük hayırların terk edilmesi hikmete terstir deniyor. Gerçi şeytan yüzünden ekser insanlar dalalete giderler. Bunu nasıl açıklayacağız? İnsanların çoğu dalalete gidiyorlar, cehenneme gidiyorlar. Nefislerine, hevalarına, heveslerine, insi cinni şeytanlara uyup yanlış yolda ilerliyorlar birçok insan. Ama ehemmiyet ve kıymet ekseriyetle keyfiyete bakar, kemiyete az bakar veya bakmaz. Niceliğe değil niteliğe bakıyor. Ehemmiyet ve kıymet. Bir savaşta mesela bir insan eğer teknoloji yönünden gelişmişse uçağa biner, binlerce insanın üzerine bombalar yağdırabilir. Binlerce eli taşlı sopalı insanın o savaşta hiçbir gücü, kuvveti, etkisi olmaz yani. Keyfiyete bakıyor bu, niteliğe bakıyor. Muazzam bir teknoloji geliştirmişse bir insan binlerce insanı yenebilir savaşta. Nasıl ki, veya farklı bir örnek veriyor Üstad. Nasıl ki bin veya on çekirdeği bulunan bir zat, o çekirdekleri toprak altında bir muamele-i kimyeviyeye mazhar etse, bir kimyasal süreçten geçirse, ondan on tanesi ağaç olmuş, bini bozulmuş.
Diyebilir miyiz ona o zarar etmiştir? O on ağaç olmuş çekirdeklerin o adama verdiği menfaat elbette bin bozulmuş çekirdeğin verdiği zararı hiçe indirir. Öyle de nefis ve şeytanlara karşı mücadele ile, mücahede ile yıldızlar gibi insan nevinin, nevini şereflendiren ve nurlandıran on kamil insan yüzünden o neve gelen menfaat ve şeref ve kıymet elbette haşerat nevinden, haşere nevinden sayılacak derecede süfli, alçak dalalet ehlinin küfre girmesiyle insan nevine vereceği zararı hiçe indirip göze göstermediği için rahmet ve hikmet ve adaleti ilahiye şeytanın varlığına müsaade edip onun musallat olmalarına meydan vermiş ki mücadele olsun. Peki biz ehli iman olarak bu düşmanlara karşı nasıl mücadele edeceğiz? Nasıl zırhımızı kuşanacağız? Ey ehli iman, bu müthiş düşmanlarınıza karşı zırhınız Kur'an tezgahında yapılan takvadır ve siperiniz Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesidir ve silahınız istiaze, Allah'a sığınmak, istiğfar ve hıfz-ı ilahiyeye, Allah'ın korunmasına ilticadır. Enaniyetimizi bırakıp Allah'ın kudretine, onun korunmasına iltica etmek, sığınmak. Allah bizi muttakilere önder eylesin, muttaki eylesin bizleri, muhlis ve muhlas eylesin. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesine tam ittiba edenlerden eylesin, onun halkasına bizleri dahil eylesin sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bizleri daima şeytandan Allah'a sığınan ve duası sığınması kabul olan, Allah'ın korunmasına iltica eden ve bu ilticası kabul olan ve daima istiğfar ile ruhunu, günahlarını temizleyen, günahlarının sevaplara tebdil olduğu kullarından eylesin bizleri. Bizleri daima yaşarken ve ölürken ehli iman eylesin. İman üzere yaşamayı, imana hizmet etmeyi, imanla ölmeyi ve onun rızasına ermiş şekilde, o bizden biz ondan razı şekilde ona kavuşmayı bizlere nasip etsin.